Geleceğe Yatırım kanalından herkese selamlar değerli dostlarım. Yayına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere arkadaşlar hem temel analiz, bilanço analizi olarak katmerciler, araçüstü ekipman sanayi ve ticaret anonim şirketi katmer koduyla işlem gören hissenin özet rapor son bilançosu açıklanan. Daha sonrasında teknik olarak grafik kırılımı, hacim ve diğer ortalamalar ve en son takasını beraber inceleyeceğiz. İşte takas derken alan kurumlar, satan kurumlar ve tavanda bekleyen lot sayısını beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Gelin isterseniz bakalım birlikte. Tabii ki bu videoda bahsedeceklerim yatırım tavsiyesi içermiyor. Al sat tut tavsiyesi içermiyor. Tamamen kendi araştırmalarım sonucu ele aldığım bir video olacak arkadaşlar. Bu noktada şimdi bakalım ilk isterseniz 2024 3 aylıklarda bir önceki yılın 3 aylık 2023'ün 3 aylığına göre burada sırayla inceleyelim arkadaşlar. Satışları %4 düşmüş. 385 milyon seviyesinden 368 milyona düşmüş. Brüt karına bakıyoruz. Bu NA yazmasının nedeni yani eksiden artıya geçtiği için bu şekilde yazıyor arkadaşlar. Bunda bir herhangi bir başka bir sıkıntı yok. Eksi 4 milyon seviyesinden artı 156 milyona brüt karını çıkarmış. Bu mükemmel gerçekten. Esas faaliyet karı da çok güzel. Keza eksi 48 milyondan 145 milyon seviyesine çıkarmış. FAVÖK deseniz yine eksi 50 milyondan 88 milyon seviyesine çıkarmış. Net parasal pozisyon kazançları 114 milyon seviyesinden 283 milyona çıkarmış. Yani burada net para kazancı olarak da %149 arttırmış. Net dönem karını ise eksi 73 milyondan 167 milyona çıkarmış. Neredeyse arkadaşlar %300 arttırmış bunu da. Dönem varlıkları bir önceki çeyreğe göre ele almış. Onda da 5 milyon 687 binden 5 milyon 781 bine çıkarmış. %2 artmış. Daha sonrasında ise daha bu milyar arkadaşlar 5 milyara çıkarmış. Bunu yanlış söyledim. Daha sonra duran varlıklarını sabit. Toplam varlıklarına baktığım zaman %1 arttırmış. Finansal borçları kapatmış %11. Bu çok güzel. İşte 1 milyar 485 milyon seviyelerinden 1 milyar 329 milyona düşürmüş. Yani bankaya olan borçlarını %11 kapatmış arkadaşlar. Daha sonra net borcunu %9 azaltmış. 1 milyar 440 binden 1 milyar 311 bine düşürmüş. Öz kaynağını ise %4 arttırmış. 3 milyar 838 milyondan 4 milyara çıkarmış. Gayet güzel. Zaten şu aşağıda da göreceksiniz arkadaşlar. Satışlar hemen hemen aynı. Fakat baktığınız zaman FAVÖK eksi 50 milyondan artı 88 milyona kadar çıkmış. Net karı eksi 73 milyondan artı 167 milyona kadar çıkmış. Gayet güzel bir bilançosu var. Yani bu 2024'ün ilk 3 aylık seviyesine göre açıklanan bilançosunda gayet güzel. Şimdi gelin beraber grafiğine bakalım isterseniz. Grafik olarak da çok güzel bir kırılım geldi arkadaşlar. Bu noktada. Bu kırılım seviyesi de tabii bir şey arkadaşlar.
Uzun vadede gelen kırılım, daha doğrusu söyleyemedim, kusura bakmayın. Bakıyorum burada 2011'den gelen yükselen trendini yukarı yönlü kırdı. Ve şu hacmi görüyor musunuz? Bu aylık grafik arkadaşlar. Aylık grafikte daha ay bitmeden ortalama hacmin tamı tamına neredeyse 3 katı bir hacim var. Yani mükemmel. Zaten biz teknikçiler kırılımlarda ilk önce hacme bakarız. Gayet de güzel. Bu ay şimdiye kadar %53 yükselmiş. Şimdiye kadarki arkadaşlar 13 yıllık direncini kırmış ve yükseliş beklediğim hisse olarak, yani Ağustos ayına damga vuracağımı beklediğim hisse olarak bu videoyu ele aldım. Bu videoda ele aldım arkadaşlar. Daha sonrasında ise şimdi bu aylık grafik ortalamalara bakalım isterseniz. Aylık grafikte ortalamaların üzerinde 20 aylık, 50 aylık, 144 aylık ortalamaların üzerinde. Daha sonra haftalığa bakalım. Haftalıkta da keza yine ortalamalara bakalım birlikte. Pardon, şöyle yanlış yere bastım. Haftalıkta da gördüğünüz gibi 20 hafta, 50 hafta, 144 hafta, 200 haftalığın üzerinde yine hacim çok güzel son 5 haftadır. Günlükte de bakacak olursak günlükte de yine 20 gün, 50 gün, 200 gün, 144 günlük ortalamaların üzerinde. Bir de RSI'yi incelemek istiyorum sizlere arkadaşlar. RSI gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Aynı zamanda yön endeksi de yukarıda günlükte. Haftalıkta da RSI yukarı kırmış durumda. Yön endeksi de aynı şekilde. Gayet bu verilerin hepsi güzel arkadaşlar. Ben şimdi sizlere destek ve dirençlerinden bahsetmek istiyorum. Şu şeyi de kapatayım hemen, göstergeleri. Şimdi 3.31 ile kapattı. En yakında bir 3.38 direnci var. 3.38'i geçerse 3.81 ondan sonraki direnci. Sonra 4.79'a göre yolu var arkadaşlar. Bir sonraki direnç. Destek seviyeleri ise 3.17 birinci desteğimiz, 2.95 ikinci destek seviyemiz. Bu noktada gayet güzel bir kırılım geldi. Açıkçası ben de kendi adıma Katmer'den hem temel analiz olarak hem takas analizi hem teknik analiz olarak güzel beklenti içerisindeyim. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Tekrardan üstüne basarak vurguluyorum arkadaşlar. Şimdi bugün tavanda bekleyen lotlara bakalım. Bugün gerçekten endeks çok iyi bir sonuç vermese de eksilerde olmasına rağmen Katmer hissesi gayet güzel bir hacimle ve tavanda lot sayısıyla kapattı. 34 milyon 685 bin bekleyen lot var arkadaşlar. Mükemmel bir oran bu da. Daha sonra alan kurumlara bakacak olursak gördüğünüz gibi Bank of America %43'ünü almış. Önce satanlara bakalım. Satan kurumlar Ziraat %14, Garanti %12, İş %12, Vakıf %9 satmış. Bakın arkadaşlar şu Ziraat'ın, Garanti'nin, İş'in ve neredeyse Vakıf'ın tamamını arkadaşlar tek başına bu noktada Bank of America almış. Yani bu 4 kurumun satışlarını tek başına karşılamış. Onun dışında Gedik ve Oyak da topluyor. Onlar da %16 ve %30, şu %14 almış. Toplamına bakacak olursak bu 3 kurum %30, %73, %74'ünü almış. Görüyor musunuz arkadaşlar? %74'ünü bu 3 kurum toplamış.
Biz burada neye bakıyoruz takasta? Yani dağınık takasın toplu olmasına bakıyoruz. Burada 3 kurum bu hisseyi de topladığına göre ben açıkçası kendi adıma beklenti içerisindeyim. Aynı zamanda bir de brüt karın da %50 yükseltmesi net karın da %100 arttırdığı anlamına gelir. Zaten bilançolarda az önce gördüğümüz gibi net karda da çok güzel eksi seviyeden artı seviyelere geçiş var. Yani Ağustos ayında ben açıkçası bu hisseden güzel bir yükseliş bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bol kazançlar, iyi akşamlar.